Çok heyecanlıyım. İlk turnuvam. Yani çok ilk turnuvam değil, ilk turnuvam değil tabii ki. İlk şey turnuvam, özel turnuvam. Sessiz sinema güzel. Atladım buraya. Güzel taktikalım var. Arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Şurada 50'lik pot vardı. Yeni gelenler hoş geldi arkadaşlar. Aleykümselam. Arkadaşlar win almak gibi bir şeyim var. İnşallah alırız. Yaparız yayında. Çok güzel olur yayında. Yani Insta'ya atmalık. Çok güzel gidiyorum. Hala ölmedim.
Hadi babacığım, yemek hazır.
Fight var arkadaşlar. Of. Çok zor. Çok heyecanlıyım. İlk jenerasyon kupam. Daha önce böyle bir şey oldu mu bilmiyorum ama. Sonda büyük ihtimalle şeye kalacağım. Sona kalacağım. Çünkü ben turnuvalarda güzel rotate çizen ve turnuvalarda çok önemli oynayan, güzel oynayan birisiyimdir. Turnuvada da sürmezsin. Oha. Chat. Yoksa.
Oha. 2 kill. Beleş 2 kill. Bunların controller olduğu belli zaten. Beleş kill. Chat beleş kill. Diğer arkadaş. Ne? Buraya niye build koymuyor? Çok güzel. Abi %5 pocket loss nereden çıktı şimdi ya? 2000 IQ. Chat şimdi bunlarda şey olabilir. O yüzden çok şey yapmıyorum. Ayak sesi alma şeyi var ya.
Çok güzel ya. Andaç'ı arayacağım. Ulan. İyi insan sözünün üstüne gelirmiş. Andaç.
Yes.
Kanka placement'ı söyler misin?
Ne?
Placement'ı söyler misin?
Güzel. O ne lan?
Puanlama. Gir rekabete.
Rekabete giriyorum.
Hangisi şimdi?
Nesiller Kupası.
Nesiller Kupası, 1 milyon dolar Süper Kupa, Venom Kupası, Black Widow Kupası, çevrimiçi elemeler, yarı finaller, Legend kazan birader 8 Kasım bitti. Kar karşılaşması neydi Ege ne demişti?
Nesiller Kupası PlayStation 5 ve 4'ler girebiliyor.
Hı hı.
5 puanım var Andaç. 2 kill, 3 puan da placement'tan.
Hı hı. Tamam. Dur şöyle.
Tilted'a atlamadım. Sessiz sinemaya atladım. Orada bir tane kill aldım. İlk hatta giremedim. Yayın açtım hatta Andaç.
Bunun bayağı geri.
Ben 5 puanım.
7 Ekim 29 11 Kasım Aralık 20 Aralık 12 13 Aralık 18 Aralık. Bende gözükmüyor Ege. Bende gözükmüyor.
Gözüken birisine çağırabilir misin? Allah'ım fall damage.
Ben göremiyorum. 13 Aralık 19 Aralık var falan yazıyor yani gözükmüyor bende. Şu an kaç kişi kaldı?
20 kişi. 5 placement. Şu an çok güzel gidiyordum. Aa, adam aldı ya. Öldüm.
Öldün mü?
5 puanla öldüm.
E daha şeyin var ama değil mi?
Aynen var.
İyi güzel o zaman.
Daha 17 dakikada bakalım. 5 puanım var. Birinci 16 puan.
Hı hı.
Yani 2 kişi oldu yayınımız. Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldi.
Yapayım o zaman Ege. Sen şeyi oyna.
Aynen, sen bana destek ver. Seri.
Katılmıyorsun yaptım. Sen şeyi oyna. Turnuvayı da.
Oğlum benim 13 tane controller arkadaşım mı var?
Ha.
13 kişi oynuyor diyor.
Hı hı.
En yüksek puan 5. Let's go turnuva. Let's go turnuva. Aga bence ben alırım. Yani birinci 16 puansa. Anlaç. İlk önce ne yaptım biliyor musun? Aha. Aha. Az sıçtık. Motor var. Maçımda motor var. Anlaç, maçımda motor var.
Harika.
Mükemmel. Adam controller turnuvasında controller skin giymiş. Bereketli bataklığa atlayacağım. Ve bereketli otobüs bereketli bataklığın üstünden geçiyor.
Hı hı.
Really nigga. Dive yapıyorum. Ya da Andaç onun orada elektrik yeri var ya. Hidro.
Hı hı. Hı hı.
Hidro 16 oraya atlayacağım.
Hı. <laughs>
Yapma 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 yapma. Sıçacağım ya. Orospu çocuğu ya. Andaç kapatsana şunu. Ya da bas konuşa al.
He?
Bas konuşa al, bas konuşa al.
Tamam, beni duyuyor musun? Hı. Baktım şimdi.
Ein Freund in dieser Zeit. Dünyada en güzel şey dost edinmek.
Hadi ya. Andaç. Geçen maçı es geçtim gibi bir şey oldu Andaç ya. Bro, come here. Okay. One and up. One and up, one and up. Andaç. Andaç kanka.
Hı,
Biraz kıssana.
tamam özür dilerim. İnsanlar bir şeye bakacaktım şu bilgisayardan ama bunu bakayım bari. Ay. Şimdi bu kaçıncı maçın Ege?
3.
3. Kaç maçın var toplam?
7. 7 maçım kaldı.
Hı, iyi. İyi bakalım, iyi oynandı.
One pickaxe attım adama. Ama öldüm. Ya uf. Uf. Abi 6 puanım.
O vücudun geçirdiği değişime sadece fiziksel değil, ruhsal ve zihinsel olarak da saygı duyup o gerekliliklerini yerine getirmeyecekseniz zaten hiç bulaşmamayın.
Birinci 26 puan.
Hı, 26 puan da iyi ya.
Bu el ghost atmam gerekiyor yani manyak kasmam gerekiyor.
Az önce Tayvan'dan bir kargo geldi ve içinden bu çıktı. Asus Lego'dan bir laptop standı yapmış ve bana yollamış. Şu an dibim düştü, bayılıyorum, çok güzel. Burada logom falan var.
Ya bari biraz da sen kısar mısın ya? Çok ses yapıyor.
Of hadi hadi hadi. Chat bu el sen de diyenler seri like atsın.
Hadi.
Yaparsın diyenler ne yapsın? 2 yazsın chat'e. 10 pingle win alırsın diyenler let's go! Tamam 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 tamam. Aga adamı bir pickaxe'lemişim Andaç.
Hmm.
Fuck!
Yine mi öldün?
Ölmedim. İnşallah adam silah bulmamıştır. Ki bulmuş. 44.
What the fuck? Aga alamayacağım ya. Andaç gel gel. Katılmıyorsundan çek. Duo girek.
Peki.
Arkadaşlar anla ki yapacak bir şey yok. Yani bunun için de strese girmeme gerek yok diye düşünüyorum.